Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz noktalama işaretlerindeki son noktalamalardan biri olan kısa çizgi. Kısa çizgi satır sonuna sığmayan kelimeler alta yazılacağı zaman konulur. Bir defter gibi düşünün bunu, tamam mı? Şöyle bir defter. Şimdi demişiz ki ben sana bu ödevini yap de, şimdi dedim diyeceğiz. Dedim oraya sığmıyor. Alta yazsak burada çok fazla boşluk kalacak. O zaman bir ilk hecesini yazalım. Daha sonra alta koyalım. Dedim ama sen beni dinlemedin derken kısa çizgi kullanılır. Ama kısa çizgiyi kafana göre kullanamazsın. Kalkıp da buraya de im yazamazsın. Öncelikle hecelerini ayıracaksın. Dedim ya da mesela sıla ya da şişe ya da televizyon gibi önce hecelerini ayıracaksın. Hecelerine göre alt satıra gireceksin. Mesela televizyon sözcüğünü yazarken alta ineceksin ya, kalkıp şöyle yazamazsın. Tel, evizyon yazamazsın. Bu yanlıştır. Doğru kullanım televizyon şeklindedir. Burayı unutmuyorsun. Sadece hecelerini ayırdığın kısma göre alt satıra inebilirsin. Burayı silelim. Kafan karışmasın. Şimdi ben sana ara söz ve ara cümlenin ne olduğunu anlatmıştım hatırlarsan. Hatta o zaman şunu söylemiştim. Hatırlarsan çok uzun bir cümle kullanmıştım ve demiştim ki bunun için beni bir tebrik et. Çok uzun bir cümleyi kafamdan kurdum demiştim. Neydi o uzun cümle? Ara söz ve ara cümleler. Kendinden önceki sözcüğün açıklayıcısı olan, cümleden çıkarttığımızda cümlenin anlamını değiştirmeyen, virgül ya da kısa çizgi arasında konularak yazılan söz gruplarıdır demiştim. Ya virgül kullanıyordum ya da kısa çizgi. Beni her gittiğimde çok mutlu eden, içimizi huzur dolduran şehre, iki kısa çizgi arasında Ankara'ya gideceğim. Ankara neymiş ya benim için? Beni her gittiğimde çok mutlu eden, içimi huzurla dolduran o şehirmiş. Ben bunun ara söz ve ara cümle olduğunu nereden anlayabilirim? İki yolla. Bir, iki kısa çizgi arasında ya da iki virgül arasında konulmuş mu? En önemli nokta bu. İki, cümleden çıkarttığımda cümlenin anlamı bozuyor mu? Çıkarttım cümleden. Beni her gittiğimde çok mutlu eden, içimizi huzur dolduran şehre gideceğim. E, anlamlı, anlamı bozulmadı. Kendinden önceki cümlenin açıklayıcısı hale geldi. İki kısa çizgi arasında konuldu. Eşittir ara sözdür. İşte bu kadar basit. Ve ben bu ara sözleri ya iki virgül arasına ya da iki kısa çizgi arasına koyarım. Aynı zamanda kısa çizgi kelime, kök, gövde ve ekleri ayırmak için kullanılır. Mesela koş aldım derken koş fiildir.
A haber istek kipidir. Bunu seneye işleyeceğiz sizinle. Lım derken de birinci çoğul kişidir. Ve ben sana bunu anlatmıştım. Neydi? Birinci tekil kişi, ikinci tekil kişi, üçüncü tekil kişi, birinci çoğul, ikinci çoğul ve üçüncü çoğul kişi. Peki bunlar neydi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Hatırlarsan hafiften de bir melodimiz vardı. Ben, sen, o, biz, siz, onlar derken biz yani ikimiz koşalım. Kim? Biz koşalım. Burada bir iyelik eki gelmiş. Bak neydi zaten? Kök, gövde ekleri ayırmak için kullanılır. Fiil köklerini göstermek için kullanılır. Sev, git, gel, yürü, dile derken ben fiil mi isim mi olduğunu nereden anlıyordum? Bunu da anlatmıştım sana. Mek, mak eklerini getiriyordum. Eğer anlamlı oluyorsa fiildi. Sevmek, gitmek, gelmek, yürümek, dilemek gibi gibi sözcükler fiildir, anlamlıdır. Fiili göstermek için de kısa çizgi kullanılır. Az önce hatırlarsan televizyon, şişe, sıla gibi sözcükleri ayırmak için ben ne yaptım? Bak T, L, vizyon. Bak bunlar hepsi birer kısa çizgi değil midir? Aynen öyle. Buraya bakalım. Öğretmen bugün okula gelmedi derken birbirinden ayırmak için hecelerini yine kısa çizgi kullanacağım. Ve ile ila gibi sözcükleri kullanmak yerine de yine kısa çizgi kullanabilirim. Fenerbahçe ve Galatasaray maçı var demek yerine Fenerbahçe kısa çizgi Galatasaray maçı var da diyebilirim. Ya da Türkçe ve İngilizce sözlüğünüzü yanınıza alın demek yerine Türkçe kısa çizgi İngilizce sözlüğünüzü yanınıza alın diyebilirim. Matematikte çıkarma işlemi olarak kullanılır. seksen dokuz eksi on iki yetmiş yedi gibi. Aslında buradaki kısa çizgi eksi anlamında kullanılır. Aynı şu madde gibi. Sıfırdan küçük eksi değerleri göstermek için kullanılır. Bugün hava eksi dört derece. Bak zaten farkındaysan da söylerken bile eksi dört derece diyorum. Ya da seksen dokuz eksi on iki eşittir yetmiş yedi diyorum. Yani buradaki bu çizgi eşittir eksi anlamında kullanılır sayısal değerlerde. Kısa çizgiyi hallettiğimize göre eğik çizgiyle yolumuza devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki dizeler normalde alt alta yazılır. Hatta ben size dizeleri öğretmiştim yazım kuralları kısmında. Neydi? Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak derken. Alt alta yazılıyordu değil mi? Alt alta yazılmak istemedi. Yan yana yazılmak istedi. E ben bu cümleleri, sözcükleri nasıl birbirinden ayıracağım? Hocam noktalı virgül kullanalım, virgül kullanalım dersen hayır, zaten cümlenin içerisinde bunlar var. Ve ben burada iki sıralı cümleyi ayırmıyorum birbirinden. Dizeleri ayırıyorum. Dizeleri yani alt alta yazılmış olan cümleleri ayırmak için eğik çizgi kullanırım. Bak buraya zaten yine aynı örneği vermişiz. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak derken dizelere ayırmak için eğik çizgi kullanırım. Adreslerde şehir ile ilçe ve apartman numarası ile daire numarasını ayırmak için kullanılır. Mesela Antalya Konyaaltı. Ya da mesela ne diyelim? Nevşehir, Nevşehir, Avanos dedik mesela. Avanos Nevşehir'in bir ilçesidir değil mi? Ben il ilçeyi ayırırken eğik çizgi kullanırım. Aynı şekilde de Cadde No on yedi Taksim, Taksim deriz bu arada biz bu eğik çizgiye. Taksim altı. Yani diyoruz ki on yedinci sokak altıncı apartman ya da on yedinci sokak altı daire numarası gibi de kullanılabilir. Tarihleri yazarken gün, ay, yılı birbirinden ayırmak için konulur. Şimdi ben size hep şöyle öğrettim. Mesela ne dedim? sıfır bir sıfır altı iki bin yirmi beş dedim değil mi? Hep noktalı öğrettim. Ama ben bu nokta yerine eğik çizgi de kullanabilirim. on beş sıfır dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki derken eğik çizgi kullanabilirim. Ya da benim canım sıkıldı. Dedim ki ya ben bu Roman rakamlarını boşuna mı öğrendim ya? Kullanmak istiyorum dedim ve X yani Türkçe'de on anlamına gelen bu sayıyı on beş X iki bin yirmi beş dedim. Yani on beş on iki bin yirmi beş anlamında kullandım. Roman rakamlarını öğrendin, tamam mı? Dedim ki ben bunu kullanacağım. Kalktın on yerine X yazdım. Yine de ben eğik çizgi ya da nokta kullanabilirim. Ama kalkıp da on beş Mayıs iki bin yirmi beş derken kalkıp da tabii ki eğik çizgi kullanamam. Unutma sakın. Türkçe'de eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılır. Mesela ben ne diyorum sana? İsim mi fiil mi olduğunu ayırt etmek için sözcüğün köküne mek ya da mak eki getireceksin diyorum. Mek ya da mak yazmak yerine mek eğik çizgi mak diyorum. Ya da sana diyorum ki çokluk eki olan ler lar eki geldiğinde diyorum. E, ler lar ekini de ler eğik çizgi lar şeklinde kullanıyorum. Eğik çizgi benim genel ağ adreslerimde de kullanılır. Mesela H T T P iki nokta bak eğik çizgi eğik çizgi w w w nokta instagram nokta com nokta t r derken eğik çizgi iki defa genel ağ adreslerinde de kullanıyorum. Aynı zamanda eğik çizgi benim bölme işleminde de kullanılır. Hatırlarsan az önce sana bölme işleminde iki noktayı kullanmıştım. yirmi iki nokta on eşittir iki demiştim. Bu ne demekti? yirmi bölü on iki idi. Aynı zamanda ben yirmi eğik çizgi on iki şeklinde de yazabilirim. Aynı buradaki seksen bir eğik çizgi dokuz eşittir dokuz yazıldığı gibi. Gelelim yay ayraç kısmına. Yay ayraç eşittir budur. Ben bunu sana iki yerde öğretmiştim. Biri kesinliği emin olunmayan, bilinmeyen sözcüklerde soru işaretini koymam gerektiği kısımlarda kullanılırdı. Bak şu madde. Emin olmayan zamanlarda soru işareti yay ayraç içinde kullanılır. Antalya Muğla arası üç saatmiş. üç saat on dakikada olabilir. üç buçuk saat de olabilir. üç saat elli beş dakikada olabilir. Bilmiyoruz.
üç saatmiş ortalama anlamında. Bir de ben sana yay ayraçı yine nerede öğretmiştim? Duyguları kullandığımız ünlem işaretinde. Küçümseme, alay gibi konularda kullanırken ünlem işaretini yay ayraç içine alırız demiştim. Aynı bu madde gibi. Alay, küçümseme, aşağılama gibi anlamlarda kullanılan ünlem işareti yay ayraç içine konulur. bir elli beş boyuyla basketbolcu olacakmış diyor. Aslında onunla dalga geçiyor, alay ediyor. E bunu direkt ünlem işaretiyle koyarsa sanki bir duygu belirtiyormuş gibi olur. E bir duygu da belirtmiyor, dalga geçiyor. Dalga geçiyorsa yay ayraç içerisinde ünlem kullanır deriz. Alıntı sözün alınan metnin kime ait olduğunu belirtmek için de yine kullanılır. Mesela hiç kimseyi başkalarının anlattığı hikayelere göre yargılama derken ben bu sözü kimin söylediğini nereden bileceğim? Yay ayraç içinde söylenilen Platon isminden öğreneceğim. Tiyatro eserlerinde oyuncunun ne yaptığını, halini, hareketini göstermek için yine yay ayraç içinde yazılır. Mesela durağa doğru gidiyordu. Şimdi ben diyelim ki oyuncuyum. Okuyorum metnimi, ona göre de ezberleyeceğim ya. Durağa doğru gidiyordu. Tamam, ben bunu bu şekilde okuyup gitseydim eğer normal gidecektim değil mi durağa doğru? Orada bir otobüs durağı var diyelim ki sahnede ve ben oraya doğru gideceğim. E ben orada yay ayraç içerisinde bana nasıl bir hal harekette davranmam gerektiği yazılmazsa ben böyle bakarım, tamam ben de durağa doğru gideyim derim. Ama sinirli bir şekilde durağa doğru gidiyordu kısmını görürsem bunun gibi çatarım belki kaşlarımı, elimi cebime atarım. Çok daha sinirli bir şekilde durağa giderim. En azından doğru bir şekilde oynamış olurum oyunumu. Yay ayracında kullanım alanı bu kadardı arkadaşlar. Tırnak işaretiyle devam ediyoruz. Başkasının sözünü yazarken kullanılır. Tırnak işareti dediğimiz zaten şu. Sakın sana geri zekalısın diyenlere aldanma. Bana da dediler, atomu parçalayıp ellerine verdim. Bu kimin sözüdür? Tabii ki de Albert Einstein'ın sözüdür. Kimin sözü olduğunu da bana belirtmek için bak ne yapmış? Yay ayraç içine almış. Başkasının sözünü yazarken de yine iki nokta arasında yazılacak. Unutmuyoruz. Özel olarak vurgulanmak istenen sözcüklerde kullanılır. Mesela Ankara'nın Kızılay Meydanı'nı çok seviyorum. Bak bir sürü meydanı var Ankara'nın. Ama ben özellikle Kızılay Meydanı'nı çok seviyorum diyorsam yine tırnak işareti içerisine alacağım. Bugün okula pembe renkte bir tişört giymiş derken pembeyi diyelim ki ben özel olarak belirtmek istiyorum. Yine tırnak işareti içine alacağım. Bir not demişiz. Neymiş? Tırnak işaretinin içinde cümlede bir noktalama işareti varsa tırnağın içine yazılır, dışına yazılmaz. Mesela bugün nereye gidelim? Soruyu sordum. Şimdi ben tırnağı açtım, tamam mı? Bugün nereye gidelim? Soruyu sordumsa tırnağı kapatmadan önce bir soru işaretini koy. Tırnağı öyle kapat diyor. Kalkıp da önce tırnağı kapatıp sonra soru işareti yapma yanlış olur diyor. Doğrusu bu şekildedir diyor. İşte bu kadar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ve son noktalama işaretimiz olan kesme işaretiyle devam ediyoruz.
Kesme işareti özel isimlere gelen ekler için kullanılır. Mesela Türkiye tabii ki de bir özel isimdir. Atatürk tabii ki de bir özel isimdir. İstanbul, Türkiye Cumhuriyeti, Sıla, Ayşe, Elif, Seda, Berke, Canan bunların hepsi özel isimlerdir. Bu özel isimlere gelecek olan tüm ekler de kesmeyle ayrılır. Tüm ekler mi peki? Sanki tüm ekler değildi değil mi? Bir tane ek vardı. Neydi o ek? Ler, lar ekiydi değil mi? Mesela bu akşam bize Cananlar gelecek derken lar eki ayrılmıyordu. Neden? Burada çokluk anlamı değil, aile anlamında kullanılıyordu. Unutmuyorsun. Ufacık bir bilgiyi veriyorum ve kaldığım yerden devam ediyorum. Türkiye'den derken kesmeyle ayırmış. Atatürk'üm, İstanbul'a, Türkiye Cumhuriyeti'nin derken hepsini de kesmeyle ayırmış. Kişi isimlerinden sonra gelen saygı, ünvan, rütbe adlarına gelen ekler için de kullanılır. Hatırlarsan bu ekler benim özel isimlerimdi. Ben sana burayı anlatmıştım. Şu ilk örneği siliyorum. Buraya geçelim. Yanlış eklenmiş buraya. Şuradan devam edelim. Sıla Hoca'nın, Sevgi Hanım'ın, İlyas Bey'in, Bülent Bey'in gibi gibi hanım, bey, hoca sözcüklerinde de yine kesmeyle ayrılır. Kısaltmalara getirilen ekler için kullanılır. Mesela T C'nin, T H Y D, M B derken gelen ekler kesmeyle ayrılır. Sayılara gelen ekleri ayırmak için de kullanılır. Hatırlarsan bu dokuzuncunun iki tane seçeneği vardı. Bu şekilde de yazabilirdim nokta ya da dokuz uncu şeklinde de yazabilirdim. iki bin yirmi beşin derken yine sayıya gelen bir ek olduğu için kesmeyle ayırdım. Belirli bir tarih bildiren gün, ay, yıla gelen ekler için kullanılır. Neydi bunlar? Mesela ben demiştim ki sana, eğer dedim net bir tarih belirtiyorsa o zaman büyük harfle yazılır, özel isim kategorisini alırız. Net bir tarih belli etmiyorsa özel isim kategorisini alamayız, küçük harfle yazarız. yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz altmış beşte dünyaya geldi derken net bir tarih var. Kasım'ın K'si tabii ki büyük harfle yazılacak. Sayıya gelen ekse yine kesmeyle ayrılacak. yirmi dört Kasım'ın önemi nedir derken net bir tarih veriyorum. yirmi dört Kasım. Net tarihime gelen K büyük harfle yazılacak. Gelen ek de kesmeyle ayrılacak. Bazı seslerin ölçü ve söyleyiş gereği harfi düşer, o harf yerine kullanılır. Normalde bu Karaç oğlan, Karacaoğlan şeklindedir. Ama bazen seslerin ölçü ve söyleyişi gereği Karacaoğlan değil de Karaçoğlan şeklinde yazılır. A gider, kesme işareti gelir. En çok kullanılan örnek de bu arada Karaçoğlan'dır. üç tane notumuz varmış. Birinciden başlayalım. Kurum, kuruluş, iş yerlerine gelen ekler kesmeyle asla ayrılamaz. Asla. Mustafa Kemal Ortaokulu'nda okuyorum derken kurum kuruluş ismi değil midir? Evet. O zaman kesmeyle ayıramazsın. Harran Üniversitesi'nden mezun oldum derken üniversite bir özel kurum kuruluş ismidir. Kesmeyle ayıramazsın. Bak burada sildiğim kısım vardı ya Sağlık Bakanlığı'ndan. Bu işte buraya gelecekti. Bu örneği yazabilirsin.
Bakanlık bir kurum kuruluş yeridir. Kesmeyle ayıramaz. Üçüncü değil de birinci burası. Birinci tekil iyelik eki alan özel isimlere aldığı ekten sonra gelen hiçbir ek kesmeyle ayrılmaz. Şimdi Antalya'mın güzel insanları derken Antalya özel isim tabii ki de büyük harfle yazacağım. Ve özel isme gelen ekler normalde kesmeyle ayrılıyor. Ama birinci tekil iyelik eki nedir? Ben, benim Antalya'm. Birinci tekil iyelik eki yani ben geliyorsa Antalya'm şeklinde ise gelen ek kesmeyle ayrılmaz. Sonra kalkıp da sonrasında gelen ekleri de yine kesmeyle ayıramazsın. Normal bir şekilde Antalya'mın şeklinde yazmak zorundasın. Son notumuzsa özel isimlere yapım eki geldikten sonra hem gelen yapım eki hem de yapım ekinden sonra gelen hiçbir ek kesmeyle ayrılmaz. Ekler kaça ayrılıyordu? Yapım eki, çekim eki. Özel isimlere gelen çekim ekleri lerler eki hariç her zaman evet kesmeyle ayrılır. Ama özel isimlere gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılmaz. Mesela Türklükte derken Türk benim kökümdür. Türklük, lık lik luk lük yapım ekimdir. Bileşik yazılır. T T bulunma hal ekimdir. D da'dan gelmiştir. O da o zaman çekim ekim oluyor. Çekim ekimde yapım ekinden sonra geldiği için yine kesmeyle ayrılmıyor. İngilizcenin Şanlıurfalılar, Mustafa Kemaller, İremler derken gelen hiçbir yapım ekinden sonra derken ne gelen yapım eki ne de yapım ekinden sonra gelen hiçbir ek kesmeyle ayrılmıyor diyorum ve noktalama işaretlerini an itibariyle bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane soru çözeceğiz. Bakalım kimler doğru yapmış, kimler üç video boyunca beni tam dinleyip hocam ben kesinlikle doğru yapacağım diye kendine güvenerek bu soruyu çözmüş. Kimler ya ben galiba tam dinleyemedim, kafam başka yerlerdeydi, en iyisi biraz başa alayım tekrar dinleyeyim diyecek. Bu soruyla göreceğiz. Bu soruyu doğru yapmanızı umuyorum. Doğru yapanları yorumlarda bekliyorum. Başlayalım. Demişiz ki bu cümlelerde yay ayraçla gösterilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilemez? Neymiş bunlar? Virgül, üç nokta, nokta ve soru işareti. Bakalım cümlelerimize. Yakalanan suçlunun cebinden çıkanlar polisleri şaşırttı. E cümle bitti. Yakalanan suçlunun cebinden çıkanlar polisleri şaşırtmış. Tamam, cümle bitti, nokta. Cümlenin sonuna. Düzenli olarak spor yaptı. Bir cümle. Hayatı boyunca hep dinç ve zinde kaldı. E bir cümle o zaman. İki tane sıralı cümleyi birbirinden ayırmak için hangi noktalama işaretini kullanıyordum? Virgülü kullanıyordum. Tamamdır. Teleskobun ne zaman icat edildiğini biliyor musunuz?
Bak, biliyor musunuz? Size ne yapıyorum şu anda? Soru soruyorum. Soru ekinin olduğu, soru sözcüğünün olduğu her yere hangi noktalama işareti gelirdi? Tabii ki de soru işareti. O halde virgül var, soru işareti var, nokta var ama herhangi bir tamamlanmamış cümle, söylenmek istemeyen argo, kaba söz gibi bir cümle var mı? Yok. Yoksa üç noktanın gelebileceği herhangi bir durumda yoktur. Doğru cevabım Bursa'dır. İşte bu kadar. Bence bu soruyu birçok ballı lokmam doğru yapmıştır diye düşünüyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.